Binlerce yıldır ayakta duran bu dev yapılar, zamanı, savaşları ve doğa olaylarını atlattılar. Peki ama onları kim yaptı ve nasıl? Mısır'daki Giza piramitleri insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. İnşa edildikleri dönemde ne vinç vardı ne de modern teknoloji. O zaman bu dev taş bloklar kusursuz simetriyle nasıl yerleştirildi? Bazıları bu sorunun cevabının dünya dışı varlıklarda gizli olduğunu düşünüyor. Giza'daki büyük piramit yaklaşık 2,3 milyon taş bloktan oluşuyor. Her bir taşın ağırlığı 2 ile 30 ton arasında değişiyor ve bu dev yapının yalnızca 20 yıl içinde tamamlandığı söyleniyor. Peki ama nasıl? Ne yazılı planlar bulundu ne de devasa makineler. Bazı teorilere göre bu yapıların insan eliyle yapılması neredeyse imkansızdı. Piramitler yalnızca büyük değil, aynı zamanda inanılmaz hassaslıkla hizalanmış durumda. Büyük piramit neredeyse tam olarak gerçek kuzeye yöneliyor. Ve üç büyük piramit Orion takım yıldızıyla birebir aynı hizaya sahip. Tesadüf mü yoksa bu yapılar gökyüzünü çok iyi bilen başka bir medeniyetin eseri mi? İşte bu noktada devreye antik uzaylı teorisi giriyor. Bu teoriye göre dünya dışı varlıklar binlerce yıl önce dünyayı ziyaret etti ve bazı uygarlıklara bilgi, teknoloji, hatta yardım sundular. Mısır'da bazı hiyerogliflerde uçan araçlara benzeyen figürler yer alıyor. Bazı metinlerde ise gökten gelen ışık varlıklarından bahsediliyor. Peki bu uzaylıların kanıtı olabilir mi? Elbette bu iddialar bilim dünyasında kabul görmüyor. Arkeologlar ve tarihçiler piramitlerin insan emeğiyle inşa edildiğini savunuyor. Rampalar, kızaklar, kaldıraç sistemleri. Evet, zordu ama imkansız değildi diyorlar. Fakat yine de şu sorular cevapsız kalıyor. Neden bu kadar büyük yapılar inşa edildi ve neden gökyüzüne bu kadar önem verildi? Piramitler sırlarını hala koruyor. Uzaylılar mı inşa etti yoksa binlerce işçi mi? Gerçek ne olursa olsun bu yapılar hala insanlığın en büyük gizemlerinden biri. Cevapları bilmiyoruz ama sormaya devam edeceğiz. Çünkü bazen sorular cevaplardan daha büyüleyicidir. Peki ya gerçekten yalnız değilsek? Eğer bu tür gizemli içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.